Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte saçımı öreceğim. Anlaşıldığı üzere saçı ikiye ayırdım. Öncelikle Pantene'in bu kuru saçlara elveda olan serumunu kullanacağım. Çok garip bir serum. Çünkü elinize alıp masaj yaptıktan sonra ürün sıvı oluyor. Suya dönüşüyor resmen. Ve kuru saçlar için iyi olduğu söyleniyor. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz. Şu an yeni yeni başladım buna. Kokusu çok güzel, çok tatlı kokuyor. Bakın görüldüğü üzere. Hiçbir şey kalmadı elinizde şeye dair. Sıvı bir ürün. Tabii benim vazgeçilmezim her zaman Pantene 7/24 onarıcı bakım ve koruyucu kremi. Ben bu ürünü neredeyse liseden beri, üniversiteden beri kullanıyorum. Ve memnunum. Bol bol alıyoruz. Çünkü saçımızı öreceğimiz için uçlardan çıkmasını istemeyiz. Tabii ben biraz abartılı bir bolluk da aldım. Saç dökülmelerim hala görüldüğü üzere devam ediyorlar. Sadece krem uygularken dökülenler bunlar. Kokusu çok tatlı. Duruşu çok güzel. Ve yani saçınızı fazlalıkmış gibi durmuyor. Bu yandan da seviyorum. Wax gibi bir özelliği var bence. Ki wax besleyici değil. Bu daha besleyici. Evet, şu şekilde tamamen ıslak oldu saçımız. Tarıyoruz. İsimli. Örneğe geçebiliriz. Kendi saçlarımı kendim yapabiliriz. Kimseye ihtiyacım yok. Islak olduğu için biraz anlamlarda zorlaşıyor. Ama idare edeceğiz. Çok çirkin görünebilirim.
Şu şekilde oldu. Diğer tarafa döndük. Ve ördüm geldim. Tabii işimiz bitti mi? Şu yanlardan çıkan saçlar. Bunları bitirmiyorum. Şöyle takacağım. Saçım çok oldu arkadaşlar. Umarım görebilirsiniz. Ben çok göremedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir gün sonrasından herkese merhaba. Saçım örük. Böyle. Bu şekilde. Bu kadar iyi tutacağını ben bile tahmin edemiyordum.